Bakalım Süper Test köşemizin rekorlarının yeni sahipleri olacak mı? Şimdi sırada Dünya Rally Şampiyonası'nın 3. roundu Safari Rally.
Kenya'dan hepinize merhaba. Dünya Rally Şampiyonası'nın 3. roundu Safari Rallisi Nairobi ve çevresinde koşulacak. Ancak hemen belirtelim, bu 46 yılın en kısa Safari Rallisi. 3 gün sürecek 46. Safari Rallisi'nin toplam uzunluğu 2220 kilometre. Özel etap uzunluğu ise 1063 kilometre. 46. Safari Rallisi'nin birinci gününde 348 kilometreden oluşan 6 spesyal koşulacak. Ancak biz şimdi özel seyirci etabındayız ve ilk görüntülerimiz 5 kapı numarasıyla yarışacak Carlos Sainz'dan. Sezonun ilk yarışı Monte Carlo Rally'sini birinci bitiren, İsveç Rally'sinde ise ikinci olan Carlos Sainz, Kenya'ya Dünya Rally Şampiyonası'na lider olarak geldi. Bakalım deneyimli İspanyol pilot Kenya'dan başarıyla, daha doğrusu liderlikle ayrılabilecek mi? Geçtiğimiz sezon şampiyonluğu bir puanla Tommi Mäkinen'e kaptıran Subaru'nun İskoç pilotu Colin McRae için 46. Safari Rallisi şanssız başladı. McRae'nin Subaru'sunda sorun var.
Into 6 right.
Yanlış lastik seçimi nedeniyle Subaru'yu yolda tutmak güçleşiyor.
Puncture. Quite a long way to go, isn't there? Yeah, we got 25 Ks to go.
Bu sezon Kenneth Ericsson'ın yerini alan Piero Liatti Subaru'nun 2 numaralı pilotu. Aslında Piero Liatti'nin sürüş stili asfaltta çok daha iyi. Ancak şimdi Safari Rally'sinde ve en iyi yapmak zorunda.
Sinistra 3 più tieni.
Ancak İtalyan pilotun şansı yaver gitmiyor ve Subaru'daki süspansiyon problemi nedeniyle önemli dakikalar yitiriyor. Ford'un 2 numaralı pilotu Bruno Thiry bu yarışın antrenmanında kaza geçirip 5 kaburgasını kırınca yerini 46 yaşındaki efsanevi Finli pilot Ari Vatanen aldı. Ford'un 1 numaralı pilotu Juha Kankkunen ise Monte Carlo Rally'sini 2. sırada, İsveç Rally'sini ise 3. sırada bitirdi ve Safari Rally'sine çok iddialı geldi. Bakalım Juha Kankkunen ne yapacak? Mitsubishi takımının 2 numaralı pilotu Richard Burns özel seyirci etabında best time yapıyor. Richard Burns sezonun ilk yarışı Monte Carlo Rally'sinde 5. sırada tamamlamıştı. Şimdi sırada 96 ve 97 sezonunun şampiyonu Tommi Mäkinen var. Tommi Mäkinen ikinci etapta best time yapıyor.
Şimdi de iki çeker 2 litrelik atmosferik motorlu araçların yarıştığı F2 sınıfındaki çekişmeye bakıyoruz. Seat Ibiza Kit Car'ıyla Finli pilot Harri Rovanperä bir hayli iddialı. Onun arkasından da Volkswagen Golf GTI ile yarışan Avusturyalı pilot Raymond Baumschlager geliyor. Mitsubishi'nin 2 numaralı pilotu Richard Burns, Safari Rally'sinin ilk gününde de ikinci durumda, ancak otomobilinde vites kutusu problemi var. Gün bittiğinde Richard Burns'un Mitsubishi'sindeki vites kutusu değiştirilecek. Ve Didier Auriol. Didier Auriol ilk günü ön sıralarda tamamlamak istiyor ve temposunu bir hayli arttırıyor. Ancak gördüğünüz gibi Didier Auriol için şanssız bir an. Evet, Didier Auriol takla atıyor ve ilk gün burada noktalanıyor. 46. Safari Rally'sinin ilk gününü Tommi Mäkinen lider, takım arkadaşı Richard Burns ikinci ve Colin McRae üçüncü sırada tamamlıyor. Safari Rally'sinin ikinci gününde 378 kilometreden oluşan 5 spesyal koşulacak. Bu arada Carlos Sainz geliyor ancak sorunlu, evet, Didier Auriol'den sonra Toyota'nın bir numaralı pilotu Carlos Sainz da takla atmış ama gördüğünüz gibi şu anda yarışa devam ediyor. F2'de lider durumda bulunan Oriol Gomez süspansiyonu kırılınca liderliği takım arkadaşı Harri Rovanperä'ye kaptırıyor. Şimdi Oriol Gomez tekrar yarışa dönmek için elinden geleni yapıyor. Yarışın lideri Tommi Mäkinen ikinci güne de çok iyi başladı ve ilk iki etapta best time yaptı. Colin McRae de temposunu artıranlar arasında ve Richard Burns'ten ikinciliği almayı başardı. Safari Rally'sindeki en deneyimli pilot Ari Vatanen şu anda genel klasmanda 4. sıraya yükseldi. Hemen arkasında takım arkadaşı Juha Kankkunen yer alıyor. Kankkunen'in bu etapta lastiği patlıyor ancak patlak lastikle finish noktasına gidiyor ve servis elemanlarından yardım alıyor. İşte Piero Liatti. Subaru'nun İtalyan pilotu yarışın 9. ikinci günün 3. etabında en iyi zamanı kaydediyor. Ancak hemen belirtelim, bu Piero Liatti son görüşümüz çünkü Liatti 10. etapta mekanik arızaya yeniliyor ve Subaru takımı için şanssızlıklar başlıyor. Piero Liatti yolunu şaşırdı, etaba döndü ama şansı belirttiğimiz gibi yaver gitmeyecek. Ve şanssızlıklar Subaru takımının yakasını bırakmıyor. Colin McRae'in aracında da hararet problemi var. Sürekli yağ ısınıyor ve sanıyoruz bu da Colin McRae için büyük problem. Evet, bu etap sonunda da Colin McRae yarışa veda etmek zorunda kalıyor. Subaru Dünya Rally Şampiyonası'nın 3. ayağı Safari Rally'sinde yok.
Ylös ja nyppy 100 kiviä.
Päällä ylhäällä, niin seisoo sisäkurvis matatu.
Yarışın lideri Tommi Mäkinen için şanssız dakikalar başlıyor.
95.
Mitsubishi'de bir problem var. Makinenin temposu giderek düşüyor.
Nyppy jatkuu. Oo, se oli siinä.
Ve motordaki problemi Tommi Mäkinen de anlayamıyor ve Mäkinen için Safari Rallisi burada noktalanıyor.
Sammu moottori.
Keneltä?
İlk önce Piero Liatti, arkasından Colin McRae, daha sonra da Tommi Mäkinen ve Carlos Sainz. Carlos Sainz'ın takla atan Toyota'sı yeniden yapılmış. Ve Carlos Sainz ikinci gün şu anda 5. durumda.
46 yaşındaki Finli pilot Ari Vatanen'in ortaya koyduğu performans herkesi şaşırtıyor. Çünkü Ari Vatanen genel klasmanda ikinciliğe yükseldi. Safari Rally'sinde 3. ve son gün başladı. Heyecan dorukta. Tüm gözler Richard Burns'un üzerinde. İngiliz pilot belki de kariyerindeki ilk zaferini Kenya'da elde edecek. Ari Vatanen temkinli ama hızlı. İkinci sıradaki yerini koruyor. Didier Auriol şu anda genel klasmanda 3. durumda. Ancak Didier Auriol patlayan lastiği nedeniyle zaman yitiyor. Aynı şanssızlığı takım arkadaşı Carlos Sainz'la yaşıyor. Zaten iki Toyota pilotu da daha önce takla atmıştı. Şimdi Carlos Sainz patlayan lastiğini değiştiriyor ama bu kez de mekanik arızaya yeniliyor. Carlos Sainz için de Safari Rallisi burada noktalanıyor. F2'de çekişme devam ediyor. Seat Ibiza pilotu Oriol Gomez yarışa veda edince Volkswagen Golf GTI ile yarışan Raymond Baumschlager ikinci sıraya yükseliyor. Ancak en büyük rakibi genel klasmanda 5. sıraya kadar yükselen Harry Rovanperä. Rovanperä F2 sınıfında lider, genel klasmanda 5. herkesi şaşırtmaya devam ediyor. Ve Didier Auriol. Didier Auriol genel klasmanda 4. sıraya kadar yükselmeyi başardı. Takla atan Toyota'sı yeniden yapıldı ama onun önünde Ari Vatanen gibi kurt bir sürücü var. Ari Vatanen'in şimdi yapması gereken şampiyonada çok daha iddialı durumda bulunan takım arkadaşı Juha Kankkunen'e yol vermek. Zaten Ford takımının yetkilileri de Ari Vatanen'den bunu istediler. Ari Vatanen yavaşlıyor ve takım